Elif Sinem, Murat.
Ne oldu?
Biraz önce balkondaydım. Sitede kimi gördüm hadi bilin.
Kimi?
Kimi?
Devasa boyutta desem.
Buldum. Squid Game kızı.
Evet Elif Sinem Squid Game doll. Adı neydi kız, onun adı neydi?
Kendimi
Neydi? Yangi mi? Bir, bir şeydi adı, adını adı.
Yangi'yi gördüm.
Yongi, Yongi.
Yongi.
Ama var ya devasa boyuttaydı, sitede geziyordu. Hadi gel Elif Sinem çıkalım dışarı gel.
Ya şunu da aslında götürsün de kurtulayım ben bundan ya.
Nasıl ya?
Alsın bunu da götürsün Elif'i de ya.
Sen mi çağırdın Elif'i götürmesi için?
Evet ben çağırdım Elif'i götür diye kurtulayım diye ya.
Elif seni götürmesi için baban çağırmış onu.
Oh no!
Ya niye böyle bir şey istedin Murat?
Hadi yürü.
Seni götürürse görürsün o zaman.
Abi ben, benim arkadaş o. O benim arkadaşım.
Elif gel anneciğim gel, onunla konuşacağız.
Bak daha yeni aradım ben. Daha yeni aradım, o benim arkadaşım.
Onunla görüşeceğiz, anlaşacağız ve onun babanı kaçırmasını söyleyeceğiz. Gel bakalım Elif, çıkalım dışarı. Nereden çıkalım Elif? Bahçe kapısından mı, dış kapıdan mı, otoparktan mı?
Otoparkta.
Otoparktan değil Elif, şuradan çıkalım bence. Biraz önce burada. Aha buradaydı biraz önce, gitmiş.
Ha, ha nerede?
Murat hiç şaşırmış gibi yapma, sen çağırmışsın.
Ben gideyim de söyleyeyim de Elif'i kaçırsın ya.
Tamam sen oradan git, biz Elif Sinem'le ayakkabılarımızı giyip geliyoruz. Hadi Elif'ciğim.
Anne gel gel, babam nerede?
Anneciğim baban ön cam balkondan çıkacaktı. Gördün mü? Babanın sesi geliyor. Yakaladım diyor. Kimi yakalamış? Elif.
Dur bekle.
Squid Game kızım nasıl yakaladı? Devasa boyda o. Koş bakalım. Murat. Neredesin? Nasıl yakaladın? Elif baban orada mı? E buralarda da yok. Sesi nereden geliyor?
Kapı açık, o kapı açık.
Elif ne oluyor? Bir gerginlik var şu an. Elif.
Zehra, koş koş koş.
Murat.
Squid Game kızı.
Sen kimi yakaladın?
Squid Game kızı konuştum. Bana da artık diyor ki Elif'i kesinlikle karıştıracağım diyor. Ben kaçırma lütfen dedim.
Ya Elif seni kaçıracakmış. Hep senin yüzünden Murat ya. Elif ne yapalım?
Ya bir tane çağırdım kaçır, kaçır diye.
O zaman gidiyorsun onu ikna ediyorsun.
Ya arkanızdan kaçır kaçır.
Nerede? Elif bu ne böyle devasa boyutta, kaç. Kaç Elif Sinem. Murat hep senin yüzünden. Nereye gidiyorsun?
Ya Egemen de burayı kilitlemiş ya. Açmıyor şimdi, ne yapalım?
Dışarıda kaldık, anahtarı da almadım ben.
Evet.
Ya hadi hadi hemen gitmemiz lazım. Aa nereye gitti Squid Game kızı? Murat o taraftan dolanıyor galiba, biz bu taraftan kaçacağız, yürü.
Kaç kaç kaç.
Havuz başına doğru gidelim. Murat ne oluyor?
Kaç kaç. Şurada gördüm, şurada gördüm.
Ya çabuk oraya geçmiş, dur bakacağım hemen.
Baksana.
Aa şimdi de bu dans etmeye başlamış. Elif Sinem ne yapıyor bu?
Zehra kaç kaç. Şurada.
Murat ya bir dakika, korkmana gerek yok.
Anne.
Baksana bu dans ediyor. Elif Sinem baksana, senin odanın camından bakıyor sana. Görmedi hala seni, fark etmedi, arkası dönük. Elif Sinem dev Squid Game bebeğiyle dans ediyor Murat. Elif geri doğru geliyor, üstüne basacak. Kaç kaç kaç, bu tarafa kaç. Üstüne basacak. Eyvah ne oldu buna, kocaman bir şey oldu bu. Murat ne yapıyorsunuz? Hadi hadi kaçmamız lazım.
Anne ben, ben hani bunu böyle yapmıştım ya, ona attım böyle ayağıyla bir vurdum.
Ne oldu, ayağın mı kırıldı Murat?
Ekranım kırılmış.
Ekranını kırmış.
Ama koruyucu.
Murat top mu zannettin? Niye vuruyorsun? Elif tut diye attı sana.
Koruyucu ekranmış.
Hadi ya biz gitmeyin bebeğim.
Neyse babam, babama diyordum zaten ekranı değiştir değiştir diye. Bu da bahane oldu.
Şu an konunun odağından çıktınız, farkında mısın? Squid Game kızı. Nereye kayboldu baban? Nereye kayboldu? Ya Murat ya. Elif Squid Game kızı nerede?
Bilmiyorum.
Murat Allah aşkına ne olur arıyor musun? Ne yapıyorsun? Ya da dur babanı yem olarak verelim. Gel buraya, kaçma buraya gel.
Yok ya.
Kaçma buraya gel. Telefonlar babanda.
Şunu düzeltsene anne.
Tamam anneciğim, şimdi baban gitti kaçtı gitti bizi burada bıraktı ya. Nerede bu kız? Nerede bu kız? Aa işte burada. Aa şimdi de burada dans ediyor. Elif Sinem villanın boyuna gelmiş. Şuna bak. Ne yapıyorsun sen burada Squid Game, bize açıkla. Ya ben Elif Sinem'le oyun oynamaya geldim sadece, Murat amcam dedi.
Atayım mı topu?
Elif o top benim için birazcık küçük galiba. Elif Sinem o top gerçekten onun için çok küçük. Elif hadi gel dans ede. O neydi ya? Küçücük bir top geçti gitti buradan. Ne oldu Elif? Top gitti kayboldu.
Şuraya gitti.
Neyse. Squid Game kızı. Adın neydi? Adını da unuttum da. Biz şimdi arabayla gideceğiz. Sen arabaya zaten sığmazsın. Hadi git sen evine git buradan hadi. Kocaman kocaman adımlarla hemencecik gidersin zaten. Hayır gitmeyeceğim. Peşinizi bırakmayacağım. Ne? Oh, Elif. Elif Sinem peşinizden geleceğim diyor.
Kaçalım.
Nereye gidelim?
Diğer site.
Evet adres şaşırtacağız. Hadi gidelim. Bizim siteyi biliyor bu. Diğer siteye kaçıyor. Elif diğer siteye giderek onun yönünü şaşırtacağız, tamam mı? Hadi yürü.
Topum da oraya kaçtı. Topumu da alırım.
Evet ya topun da oraya kaçtı. Squid Game kızını atayım derken Elif dev boyu var. O topla ne yapacak o? Hadi gidelim hemen.
Anne arkanda koş koş.
Ne? Ya niye peşimizden geliyorsun? Kocaman adımlarıyla bize yetişti bu. Ay, Elif Sinem ve gitti babası gitti. Elif Sinem ve babası gitti. Ben ne yapacağım şimdi bununla? Bir yol bulmam lazım. Onunla konuşacağım. Squid Game kızı. Biz seninle saklambaç oynamaya karar verdik. Havuzun başına gitmen gerekiyor, tamam mı? Tamam, bekliyorum sizi orada. Harika. Elif, Murat bekleyin beni. Peşimizden geliyordu. Dedim ki havuz başına git, saklambaç oynayacağız dedim.
Tamam.
Hadi diğer siteye gidiyoruz, tamam mı? Umarım oraya gelmez Murat. Elif beni bekle. Elif nereye gidiyorsun? Ya yan siteye niye saklanıyoruz ki, biz arabaya binip kaçsaydık ya ama.
Anne topum oraya kaçtı.
Ha topun için gidiyorduk pardon. Kocaman adımlarıyla Murat bizim arabaya da yetişir o. Hadi gel gidelim şu yan siteye girelim. Hem topunu alalım hem de onun yönünü şaşırtalım, tamam mı? Hem de onun yönünü şaşırtalım, tamam mı kızım? Hadi bakalım. Elif sakın sesini çıkarma. O kocaman boyuyla buradan bizi görebilir. Hadi sessizce. O bizim sitede, biz yan sitedeyiz hadi. Nereye gidiyoruz Elif? Aa, o zaman şu bahçeye girmemiz gerekiyor. Topun o bahçeye kaçtı anneciğim. İzin almamız lazım.
İşte sizi buldum. Allah'ım şimdi de buraya gelmiş. Ay en iyisi arabayla kaçmak. Elif anneciğim koş, geliyor peşimizden. Bu tarafa gidelim, labirent gibi bahçede kovalamacı oynuyoruz. Bul artık topunu, neredeyse topun. Burada mı? Burada da değil. Ne tarafta? Peşimizden gelmiyor. Galiba kurtulduk. Şaşırdı Elif Sinem. Labirenti şaşırdı bence. Nerede? İşte bizim evimiz burada. Top nereye düştü? Tel örgüden düştü. Bu tarafta değil. Diğer, diğer tarafa gidiyoruz Elif. Orada değil. Gel gel. Gel anneciğim, diğer tarafa gidiyoruz.
Zehra.
Murat, Squid Game kız içerideydi.
Ya tamam, bu siteye girerken de gördüm de üstüme basıyordu neredeyse. Elif'in peşinde ya.
Tutamadın mı bacağından ya?
Evet tutamadım ya. Hemen kaçalım ya hadi.
Ya nereye gidiyoruz şimdi?
Arabamıza binip hemen sahile gitmemiz lazım.
Yok ya, bizim Elif Sinem'in önce topunu almamız lazım. Elif senin topunu o alabilir. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Nerelerde? Elif ne yapacağız?
Anne otoparkın kafasına hayatta giremez. O büyük kadar sen.
Bence de doğru söylüyorsun. Buradan giremez o.
O küçülemiyor da.
Oo, bu küçücük merdiven. Aynen buradan geçemez anneciğim. Küçülemiyor değil mi kesin?
Yok küçülemiyor mu?
Dur da birazcık ona sesleneyim de biraz dalga geçelim. Ne diyorsun?
Hayır anne, belki önden girebilir.
Eyvah, şu yan sitedeydi değil mi en son?
Evet, o yüzden yüzden.
Hadi geç o zaman, hemen kaçalım buradan. Nereye gitti, nereye gitti? Aa, gitmiş Elif Sinem, galiba kurtulduk. Hayır buradayım. Ne? İşte buradayım, sizi buldum. Sadece oyun oynamak istemiştim. Niye kaçıyorsunuz benden ya? Ya o kadar çok büyük ki boyun, ayakların falan kocaman, Elif'in üzerine basacaksın diye korktuk ya. Şimdi biz gezmeye gidiyoruz, sahile gidiyoruz. İstersen sen de gel. Kocaman adımlarla peşimizden yetişebilirsen tabii. Buraya giremezsin sen. Sakın girmeye çalışma, bak sıkışır kalırsın ona göre. Tamam ya tamam, ben çıkıyorum bu siteden. Elif. Murat konuştum. Elif nerede?
Elif sitede.
Elif. Burası çok karanlık.
Elif. Elif neredesin?
Elif. Hah. Ay korktum bir an için. Elif Sinem konuştum. Otoparka girmeyecekmiş, peşimizden gelecekmiş sahile.
Tamam hadi gidelim.
Tamam anne, ama biz ilk önce topumu bulsak.
Murat o topu kesin o bebek aldı ya.
Tamam.
Hayır anne, ben
Tamam hadi hemen gidelim.
Ben ona soracağım şimdi çıkışta, gel bakalım.
biliyorum. Hayır anne, bir yanı sitenin bir yanına dur.
Ay gidelim. Hadi Elif hemen gidiyoruz çabuk. Durun bekleyin, Elif Sinem'in topunu buldum. Elif Sinem çık çık. Squid Game bebeği senin topunu bulmuş. Bak aa, nereye kayboldu bu ya? Elif.
Aa topum.
Elif nereye gitti?
Topum
Biraz önce buradaydı, bırakmış gitmiş, görüyor musun ya?
Topum
Umarım peşimizden gelir. Nereye kayboldu Elif teşekkür etmeden?
bilmiyorum.
Neyse hadi gel. Bin arabaya gidiyoruz gidiyoruz. Hadi o arkamız, o bizden önce yetişebilir sahile, koş. Geç arabaya bin hadi.
Bana birkaç tane lavabo alır mısın? Takipçilerime hediye etmiştim ya.
Kızım idare et ya. Herkes bunun içinde kamera var falan filan diyor.
Ne?
Her tarafta.
O zaman açalım mı?
Bilmiyorum valla. Zehra. Zehra gelsin ona soralım. Zehra.
Murat, Murat.
Ya şey duydun mu? Instagram'da falan diyorlar. Bu labubuların gözünde kamera falan varmış galiba.
Evet evet ben de Elif Sinem lavabo aldı dedi, ben de kamera falan var dedim. Birkaç tanesi açıp bakalım mı?
Bunları açalım mı? Bu labubu değil ama bunu da açalım.
Ya ben şüphelendim Murat. Gerçekten sence bunların içinde kamera var mıdır?
Bilmiyorum vallahi. Çok sevimli hayvanlar ya. Neresinde kamera olabilir ki sanki?
Bir dakika.
Ne oldu?
Murat burada dev labubu var. Bu bizi mi gözetliyor şimdi yani?
Yok ya, bizi niye gözetlesin Zehra?
Murat niye getirdin bunu sen ya?
Ben açayım mı?
İstemiyorum. Dur birlikte bakacağız.
Açtım.
Dur hangisine bakalım ilk önce?
Böyle oldu.
Burada Cry Baby falan da var. Acaba şunlarda var mıdır Elif Sinem?
Onların gözü çıkmıyor.
Gözü çıkanlarda mı oluyormuş?
Hmm.
Hangisinde yapalım hangisi? Ay şu çok kötü bakıyor. Şunda olabilir mi? Hadi birlikte bakacağız Murat.
Dur şuna bakayım bir tane kulaklı labubuya.
Hadi bakalım bakalım ona da bakalım. Hangisinin içinde kamera varmış?
O çıkmıyor.
Hepsini kontrol edelim. Oradakilerin içinde kamera yok demek ki.
Gel anne gel bak.
Keseyim mi bunu?
Aç bakalım Elif Sinemciğim.
Bence şeye bakalım biz.
Önce şu turuncuya bakalım mı? Ben şu turuncuyu çıkarıyorum arkadaşlar.
Yok var altında bir şey yok.
Bakıyorum. Aa kamera yok Elif Sinem.
Evet.
Diğer gözüne bakalım.
Sen de şu morlunun gözünü çıkar bakayım.
Ben bakayım.
Bakalım. Ben bunu çıkar.
Zehra! Zehra bu ne?
Nasıl yani?
Zehra kamera var bunda.
Murat nasıl kamera çıktı?
Kapat hemen, kapat şunu, kapat, bizi görmesin.
Ha, bundan da kamera çıktı.
Evet onu da kapat hemen, bizi görmesin.
Şuna bakalım.
Zehra bunda da kamera var, ne yapalım?
Anne bunda da kamera var.
Ama onun gözünden çıkmadı.
Onun karnında ne yapacağız Zehra, ben kapattım şu anda, bizi izliyorlar.
Dur ya kapatma ver bakacağım ben. Şuna bak.
Zehra kamera yerleştirmişler bunlara.
Ama bir dakika bir şey diyeceğim, bu çok saçma. Bunu gözünün önüne koyunca demek ki görmüyor.
Bunun belki görme şeysi varsa ama içine geçi kamera yerleştirmişler.
Şuna bak, bu ikisinin gözünde kamera var. Murat diğerlerine de bakalım mı?
Hayır Zehra bak bunda yok, bunda bir şey yok.
Krala bakalım mı?
Ay dur, ay ben bu kraldan korkmaya başladım Elif. Murat diğerlerinde var mı? Hemen kontrol edelim.
Bak bunda da yok, gördün. Aa delik var bunda da, gördün mü?
Ay onun kamerası düşmüş.
Evet bunun kamerası düşmüş.
Neresinde olabilir ki?
Murat sen onları bırak, onlar küçük. Hadi şu evin içinde duruyorlar, en azından böyle etrafı gözetliyor ama bu evin ortasında geziyor sürekli. Ay bakalım Elif Sinemciğim. Murat bunun gözleri oynuyor. Çıkmıyor ki bunlar, nasıl bakacağım? Murat!
Aha kamera var bunda da.
Kamera çıktı.
Evet.
Çıkardım kamerayı.
Evet. Kır kızım kır, kameraya gitsin onun.
Ama ben bakmıştım önceden bunların içinde kamera yoktu. Gayet masumdu bu oyuncakla.
Çıkardım kamerasını.
Çıkar anneciğim, kamerayı kırdı bakar mısın Murat?
Kır kızım kır.
Ay ver bakayım başka. Başka bunun yok, kamera ses kayıt cihazı falan var mı Murat? Ne dersin?
Bilmiyorum valla.
Ay çocuklar almayın bunlardan ya. Almayın, biz aldık siz almayın. Dur bakayım. Murat bu şapka bana şüpheli geldi. Şu şapkayı açalım mı?
Şapkaya bak.
Çıkmıyor değil mi? Dikişli mi Elif? Çek bakayım. Çekiştir anneciğim. Çek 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 çek. Sağında solunda dur, şapkanın altına bakayım. Bunun içinde bir şey var. Murat elime bir şey geldi. Var içinde bir şey. Ne bu?
Kamera.
Al işte. Şapkasının içinden de kamera çıktı.
Zehra bunda da kamera var.
Bakar mısın kameralara?
Ne yapacağız Zehra bu kameraları biz ya?
Ay Murat bunları imha etmemiz gerekiyor.
Tabii haydi.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Murat? Bak şurada sepetin altı.
Gözünü.
Bak dur bir dakika.
Yukarı bakayım.
Bak şurada bir tane sepet var. Bütün lavaboları içine dolduruyoruz. Hepsini bahçeye atıyoruz.
Ya hepsi tek tek bakıyoruz.
Hadi.
Hayır anne.
Yok yok. Hepsi tek tek iyice araştıralım böyle kameradan su gibi atalım, yapacak bir şey yok.
Ya ama bunun şapkasından çıktı. Hadi onların da vücudunda varsa.
Murat şunun içine.
Anne bunda da var biliyor musun?
Bunun gözü çıkmıyor.
Anne bunda da var.
Nasıl yani? Bunun adı neydi? Skull Panda değil miydi o?
Evet, School Panda'da mı kamera var?
Eyvah! Bu labubular hiç güvenli değil. Tamam, bu kameraları imha ediyoruz.
Anne. <laughs>
Aç bakayım. Ne oldu Elif Sinem?
Sana bir şey diyeyim mi? Bunu...
Yok yok, bir şey deme bana. Bir şey deme bana, ben hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bu sepetleri alıyorum. Hemen bu labubuları. Şunun bakışına baksana Murat. Bak kafayı nereye çevirirsen oraya bakıyor.
Çöpe mi atacaksın onları?
Bak bak bak. Kafayı nereye çevirirsen oraya bakıyor.
Evet evet, onda da vardır kamera, olabilir.
Ay Elif Sinem. Bunları bütün evde gezdirmedin değil mi?
Yok.
Sadece buradalardı değil mi?
Anne hayır gitmesinler.
Aa, en güvenlisi şu galiba Murat. En güvenlisi şu gibi duruyor.
Tamam o dursun o zaman, o dursun bir tane.
Gitmesinler.
Elif Sinem bu en güvenlisi.
Hayır gitmesinler.
Elif Sinem bunların hepsinin... Şurada bir tane şapkalı var. Murat mavi gözleri var bunun. Bunun gözleri de çok şüpheli. Bir dakika ya. Şapkasının altına bakacağım.
Bunun gözleri çıkmıyor.
Dur bakayım. Bunun elbisesi falan da var. O zaman bunda kesin ses kayıt
Anne.
Aa, kamera çıktı bir tane daha.
cihazı var. Al işte yine kamera çıktı bak. Hepsinde var Murat kamera. Bak burada ses kayıt cihazı var, görüyor musun?
Evet.
Kameraları imha edelim.
Bak bakayım.
Evet, ses kayıt cihazı da var bunda.
Bunların hepsini ne yapıyoruz?
Hayır, hayır, hayır.
Alıyoruz. Elif Sinem bunların hepsini götürüyoruz. İstemiyorum ben bu labubuları evde.
Ben istiyorum.
İstemiyorum. Bu evi de Barbie evi yaparız.
Hayır.
Murat yardımcı olur musun lütfen?
Anne bunları biz koyduk babamla.
Şaka. Bu kameralar telefonun arkasında kameralar, baksana.
Ciddi misin?
Evet.
Hiç anlamadın mı sen?
Bak telefon arka şeyi bunlar.
Evet.
Bunlar iPhone kılıfından çıkan şeyler mi?
Sabahtan beri. Evet evet, sana kışkırtma yapalım diye.
Lensler. Ya Murat ne alem.
Ya arkadaşlar bunlar hiç kamera olur mu? Bunlar masum oyuncak ya. İnsanlar mutlaka hiçbirinde ne kamera var ne bir şey var.
Olsun yine de anne babasının sözünü dinlesinler.
Ses kaydı.
Bunları kullanmayalım biz de. Elif Sinemciğim bunları diğer takipçilerine dağıtalım mı? Bak birkaç tanesini vermiştin zaten.
Evet.
Olmaz bunlar benim.
Arkadaşlar çekiliş yapalım mı?
Yapalım oğlum.
Yapalım mı? Elif Sinem'in lavaboların hepsini dağıtalım.
Mavi renktekini çekiliş yapıyoruz.
Mavi olmaz. Hepsini vereceğiz.
Hayır.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Hayır diyor.
Deniz Kırtasiye'yle ortalık bir çekiliş yapalım. on tane göndersinler. Biz bunları insanlara dağıtalım. Ne diyorsun?
Elif ne dersin? Dilek ablanla yapalım mı çekilişi?
Evet.
Alın.
Lavabo almak isteyip de alamayan çocuklar bize ulaşsınlar.
Evet.
Instagram'dan ne yapsınlar Murat?
Tamam.
Biz bir post paylaşalım.
Evet.
Altına yorum yazsınlar.
Evet, aynen öyle.
Biz de oradan on kişiye gönderelim.
Aynen öyle yapalım.
Evet.
Hangi seriden gönderelim Elif Sinemciğim?
Enerji.
Enerji serisi mi yoksa oturan seri mi?
Enerji. Ve
Have a Sweet değil mi? Have a Sweet serisi.
ve arkadaşlar size bunu göndereceğim. Bu ne biliyor musunuz?
Bu sticker mühürü.
Not yazıp bakın gösteriyorum, hemen buraya yapalım.
Sticker mühürü Murat müthiş bir şey. Baksana bak.
Evet.
Bak görüyor musun? Çok güzel. Elime de yap.
Yapsana bana.
Elleri olmuyor.
Bir tane yapsana.
E, olmuyor. Vücudu olmuyor. Çok güzel yapmışlar.
Dene bir tane, bir tane denesin. Bir tane denesin belki olur. Ya dene bir tane.
Murat kapı çalıyor.
Olmuyor.
Kapı çalıyor.
Kim geldi?
Kim geldi? Bir tane baksana.
Hı.
Ve arkadaşlar bunlarda ne olabiliyor biliyor musunuz?
Koş koş koş.
Böyle
Bir sürü sticker var içinde. <gasps> Bir sürü sticker var içinde.
evet yüz altmış tane basabiliyoruz.
Murat kim gelmiş?
Lavabuyla şey gelmiş, polis gelmiş. Lavabuyla azaltın diye.
Labubuyla polis mi gelmiş? Dev labubu mu geldi?
Evet, dev lavabo geldi ya.
Nerede hani?
Dışarıda gönderdim, yapacak bir şey yok.
Ya gelsin gelsin.
Tamam.
O şimdi bahçeden girer.
Bir dur arayayım
Anne
Bak görsen.
dur.
olmuyor.
Ay Elif Sinem'in babası da kapıyı hemen yüzüme kapattı ya, anlamadan dinlemeden. Ben labubuyu almaya geldim. Ama nasıl alacağım?
Neyse bahçe kapısı açıktır, oradan gireyim içeriye bari. Şuradan gireyim. E odada kimse yok. Nereye gitti bu millet? Elif Sinem! Elif!
Efendim.
Ya ben zile bastım, baban geldi kapıyı açtı. Sonra yüzüme kapattı. Neymiş efendim, bizde kamera varmış. Kamera falan yok, baksana ellerim bomboş.
Ya biz annem şaka yapmıştık ya.
Ya kamera falan yok da sen şu kral labubuyu bana versene, ben götüreceğim onu. O ge- Gece onunla uyuyacağım ben, o benim en yakın arkadaşımdı.
Nedenmiş?
Baban aldı getirdi sana verdi.
Hayır bir kere git. Senin bir sürü labubun var. Hadi.
Ya Elif Sinem verir misin?
Hadi. Hadi.
Hayır Elif.
Hadi.
Nerede o? Nerede? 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 Elif Sinemciğim getir onu bana ver çabuk. Ha işte burada. Hadi bunu bana ver lütfen.
Vermiyorum.
Ya verir misin?
Bu arada Deniz Kırtasiye'de de aynısı var. Oraya git.
Tamam gider oradan alırım ben de o zaman.
Tamam git.
Küstüm sana. Ay gidemiyorum. Nereden çıkacağım kız?
Şurada.
Elif Sinem kimle konuşuyorsun anneciğim?
Hani bir şey yok.
Bu kapı niye açık? Kim girdi içeriye? Benim tahmin ettiğim gibi labubu geldi değil mi?
Evet.
Ne istiyor?
Kral labubuyu.
E verseydin o zaman.
Dedim ki vermeyeceğim.
Ya Elif Sinem valla siz şaka yaptınız ama ben huylanıyorum. İstemiyorum bu labubular evin içinde ya. Ben gidip çağıracağım onu. Nerede o dev labubu? Adı neydi bunun? Lolaliti miydi? Neydi?
Hayır Lola de değil.
Lolaliti'ydi, ben biliyorum onu.
Değildi değildi.
Lolaliti!
Bu arada anne ben ona...
Lolaliti gel buraya, ben vereceğim sana labubuların hepsini.
Anne. Anne. Anne ben onu Antalya'ya yolladım.
Gitmiş. Ya ne, ne çabuk gidecek ya. Gitmiş işte ya. Lolaliti gel buraya. Aa Elif Sinem aşk olsun ya.
Yolladım demiştim Antalya'ya.
Ya verseydin hepsini gitseydi Elif. Murat! Murat! Baban da kapıyı yüzüne kapatmıştır kesin onun. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ya bu la, şey gelmiş, dev labubu gelmiş, labubular istemiş. Elif Sinem vermemiş. Sen de kapıyı yüzüne mi kapattın?
Ee ben de gönderdim gitti ya.
Ya istemiyorum bu labubular bu evde.
Ya. Hayır biz istiyoruz Elif Sinem'den.
İstemiyorum. Ya istemiyorum Elif Sinem, istemiyorum diyorum. Niye anlamıyorsunuz ya?
İstiyor.
İstiyoruz biz.
Hayır istemiyorum. Tamam o zaman Elif Sinem uyuduğu zaman, sen de evde olmadığın zaman bunların hepsini yok edeceğim.
Şurayı kapatalım ya. Abi gelmez.
Merak etme, hepsini uyumadan önce odama götürüp kilitliyorum.
Hayır olmaz. O zaman şu kral labubuyu alayım bari. Gel bakalım sen buraya. Bu niye gelmiyor? Elif bu çok ağır, gelmiyor. Ne oldu buna ya?
Bıraksana Kral Labubu'yu falan ya.
Murat kalkmıyor yerinden.
Allah Allah nasıl kalkmıyor? Bak o bizim şeyimiz Allah Allah.
Nasıl kaldırdın ya?
Biz çok seviyoruz Kral Labubu'yu.
Murat baksana onun gözleri oynuyor. Bunda şüpheli bir şeyler var. Bak görüyor musun?
Hayır hiçbir şey yok ya.
İzliyor işte, izliyor ya.
Ne kadar sevimli bir hayvan görmüyor musun?
İzliyor, izliyor. Ben sevmiyorum, istemiyorum.
Bunun neresi korkunç arkadaşlar? Bir bakar mısınız ya?
İşte dişleri korkunç.
Ya, ya senin dişin yok mu?
Gözleri korkunç. Bir de şey bakıyor bak şöyle bak sert bakıyor bir de bak şöyle kötü kötü bakıyor.
Gözleri normal. Bak gözleri normal. İnsan gibi dişleri var. Aynı yani. Bir şey farklı bir şey yok ki.
Tamam herkesin dişleri var da böyle dişleri mi var Allah aşkına? Bu nasıl böyle oyuncak ya? Ya sevmek istiyorsan bücürü sev, bırak onu.
Bırak onu.
Al. Elif al annen kaç kaç sakla.
Ver dedim ya, atma ona, ver.
Sakla.
Verir misin? Elif Sinem ver dedim. Murat, Elif Sinem şifreli bir şeyler yazıyor deftere.
Elif Sinem ne yaptın sen?
Labubu harfleri bunlar.
Ana lavabo aferin mi yazıyor Elif Sinem?
Gel sen buraya kral labubu. Tamam bunu, ev, bunu evden göndereceğim.
Lavaboyu aldı gidiyor Elif Sinem.
Verir misin Murat? Evden atacağım onu. Ya ver dedim ya.
Hayır biz istemiyoruz.
Eyvah başıma bela oldu bunlar ya.
Lavaboyu vermeyiz.
Tamam. O zaman onlar gitmiyorsa evden ben gidiyorum.
Güle güle.
Ne?
Güle güle.
Lavaboya mesaj yazıyorum. Bir dakika.
Elif Sinem ben gidiyorum labubu yerine dedi. Baban güle güle dedi.
Biz lavaboyu çok seviyoruz.
Ben mi labubu mu Elif? Ben mi labubu mu? Tamam ben kalıyorum. Murat ben mi labubu mu?
Elif.
Ben mi labubu mu?
Sen tabii. Elif şaşı lavabo.
Tamam o zaman onları gönderirsin.
Şaşı lavabo yaptım Elif baksana.
Tamam gönder bunu evden. Beni tercih ediyorsanız bunlar evden gidecek.
Hayır.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Elif Sinem.
Hadi hoşça kalın.
Annen gidiyormuş.
Ben gidiyorum. Hah, val valizim de burada hazır, scooter valizim.
Anne bir gel.
Dur bir dakika. Bakalım nasıl açılıyordu bu.
Gel.
Hah, böyle açılıyordu bu. Şöyle. Bir dakika deneyeceğim nasıl açılıyordu. Şunu da şöyle açalım. Tamam. Ay bu ne güzelmiş böyle. Şöyle iki mi yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Bir mi? Bire basıyorduk. Aha. İşte bu çalışmaya başladı. Bununla evi terk edebilirim. Madem labubuyu tercih ettiniz ben gidiyorum. Hadi bakalım böyle mi gidiyordu bu? Böyle. Oo çok güzelmiş bu. Harika. Ben gidiyorum. Valizle evden kaçıyorum. Hadi hoşça kalın.
Gidemiyorsun.
Sen ne ara geldin buraya? Aa! Bataryayı çıkardı. Ya evi verir misin ya? Elif ver onu.
Ver.
Ya valizle gidecektim ben. Ne güzel şunu skuturu sürecektim bahaneyle, o bahaneyle gidecektim. Bununla gezecektim sitede.
Sen zaten çok az gidemez.
Eyvah bitti şarjı, kırmızı yandı. Neyse hadi ben gidiyorum. Hoşça kalın. Al senin olsun, istemiyorum.
Evet.